Buyurun.
Aslında Ergenekon büyük Türk destanıdır. Kahramanlıkla dolu efsanenin adıdır. Türklükten hoşlanmayan bazı elit kesimler içi boş olaylara takar böyle isimler. Ergenekon ordumun gizlenmiş kod adıdır. Ordumu lekelemek onların muradıdır. Tokat'ta 7 şehit, fail 6 kişiymiş, yine onlar ısrarlı Ergenekon işiymiş. 33 şehit verdik ıssız Bingöl yolunda. Bazı çıkar çevreler PKK'nın kolunda. Katliamı yapanlar açıkça biliniyor, kimileri ısrarla Ergenekon'dur diyor. Bu kadar mantıksızlık bir yerde görülmedi. Kahraman ordumuzun kıymeti bilinmedi. Nasılsa kör kuyu var, ne bulursan ona at, asker suçlamak için Ergenekon bir fırsat. Marmara bölgesinde büyük bir deprem oldu. Genç, ihtiyar, kadın, kız toprak altında soldu. Böyle felaket olmaz, inşallah olur bu son. Bu büyük depremin de sebebi Ergenekon. Altyapısı çok bozuk, sel aldı İstanbul'u. Çamur deryası oldu işlek Cendere yolu. Caddeler ve sokaklar enkazlar ile doldu. Sel baskınlar, afatlar Ergenekon'dan oldu. Miden bulanıyorsa eğer çürürse dişin, sokakta geziyorsan yoksan beş kalem işin, söylenmiyorsa dilin, katlanmıyorsa belin, sebebi gayet açık, Ergenekon'dan bilin. Gizli gizli gözetir, pusudadır avcısı, keskin sirke gibidir Ergenekon savcısı. Böyle bir savcılık yok ne tüzükte yasada, cezayı çektirirler olsa da olmasa da. Haksızca tutuklandı komutan, prof, yazar. Demokrasi bu işte, aman değmesin nazar. Silivri cezaevi mağdurlar ile doldu, domuz gribi bile Ergenekon'dan oldu. İnsan sildirmek için Ergenekon birebir. Suçun günahın yokken her suçun altına gir. Bu uyduruk davadan artık bıktık usandık. Ergenekon gurk çıktı, cövcüh çıkacak sandık.
Ağzınıza sağlık.